Konuşalım. Herkese merhaba. Bugün sizlerle ve bir, sizlerle ve pamuk şekerle birlikte dur şunu açalım. Görünüyorsun. Bugün pamuk şeker ve sizlerle birlikte yazsın. Şöyle kenara alalım. Nar suyu deneyeceğiz. Bu arada açılımı burada. Nerede bulunduğunu da söylerim. Türkiye'de var. Nerenin üretimi bilmiyorum. Hangi markette olduğunu da çok bilmiyorum. Biz Migros'tan aldık. Şöyle jelatini çıkartalım. Kokusu yok bu arada. Açamıyorum. Bekleyin, ben bunu babama açayım. Evet. Bu arada arkadaşlar ben şunu çok seviyorum.
Sakın. Cemre onu alayım.
Evet arkadaşlar, iki dakika durmam gerekti. Şunu çöpe atalım. Şimdi tadına bakıyoruz. Sıkma varmış bu arada. Bir dakika, alamadım tadını ya.
Hayır, o daha ne istediğini kendi de bilmiyor çünkü.
Ekşi. Güzel. Bayağı ekşi bu arada. Nasıl tadı? Gel sana da bakayım.
Ben ayda bir sefer gidiyorum ya tıraşa. İki haftada bir de sakala gidiyorum.
Çok az koyalım. Oh, çok koydum. Ama hadi tat bakalım. Hemen tadıyorum. Ay. Sıkıntı yok. Hemen. Ben beğendim ekşi. Ben ekşi severim. O zaman bay bay.